Evet arkadaşlar. Çok dehşet verici bir mağara. Çok büyük arkadaşlar. Çok. Çok büyük. Oğlum arkanda su sarnıçları var. Düşme su sarnıçlarının içine.
Şura mı?
Oralar he he. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok çok gizemli bir mağara.
Çok, çok güzel bura.
Çok.
Adamlar çok güzel oymuş işlemiş için.
Su sarnıcı. Burada su biriktiriyorlarmış. Bakın arkadaşlar. Bir tane de burada var. Bakar mısınız? Devasa ya. Şuna bak şuna. Su sarnıçlarına bakar mısınız? Buralarda su birikiyormuş. Çok güzel mağara. Harika. Harika arkadaşlar. Muhteşem bir yer. Gezilmesi gereken. Bak şuraya bak. Mumluk yerlerine bakar mısınız?
Evet.
Harika. Değil mi? İlginç.
Evet.
Su sarnıçları ne felaket. Bura öbüründen daha büyükmüş Bahadır.
Öyle öyle.
Bak şurada da var su sarnıcı, gel. Asıl büyük o da burada. Bak burada bir ismini yazmış.
Anam anam şuna bak isim diyor.
He he. Al demir. Arkadaşlar bakar mısınız? Su sarnıçlarına bakar mısınız? Çok aşırı var. Ben şuradan mı geçtim?
Şu ne? Hayvan bacağı gibi şey gibi bir şey mi kırılmış burada? Bir hayvanın bacağı şeyi.
Hani?
Şu ne? Şu taşın üstündeki
Evet.
bir orada.
Yılan mı? Deri mi? İnsanların kullandığı malzeme mi? Bunların içine girsen cihaz olsan öter belki.
Öter şu. Kaplumbağa kabuğum var içinde.
Bahadır dikkat et.
Kaplumbağa kabuğu var.
He? Arkadaşlar bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Mağaraya bir bakın arkadaşlar ya. Muhteşem. Herhalde şuralarda ateş yakıyorlarmış. Gel buradan gel oğlum.
Geliyor.
Bakın. Buralar oyuk. Arkadaşlar. Mağaranın büyüklüğüne bakar mısınız? Devasa bir mağara ya. Değil mi?
Evet.
Bunlar ne, yarasa mı? Evet. Yarasa gübresi.
Aynen.
Buraya çakalda mı girmiş, ne yapmış?
İlginç. Burada hayvan da kalmış.
Evet.
Buraya nasıl bir hayvan girmiş? Şurada ne o? Ne yemiş?
Değişmiş.
Arkadaşlar. Mumluk yerleri şura.
Oksitlenmiş kayalar.
Evet. Burası pencere. Sırf murcuna bak hele, murcuna çalışmışlar. Nasıl işlem yapmışlar hayret. Hayret verici bir şey ya. Şuna bakar mısınız? Şuna bak.
Dikkat et, ufak kaya oynuyor.
Arkadaşlar. Şu mağaralara bakar mısınız ya? Su sarnıçlarına falan. Felaket felaket. Çok devasa büyük bir mağaraymış. Çok. Böyle böyle mağara değil. O şey bak. Buradan su mu akıyormuş? Su mu? O yandan dikkat et oğlum. Evet. Gezginler, doğa sever üyeleri aşağıda. Buradan dere akıyor arkadaşlar. Çok yüksek.